Evet arkadaşlar, bir ezik nasıl Mars oynar? Şu an onu görüyorsunuz.
Nereye bomba atıyorsun?
Tam yüzlerce kez öldü ve bir adam bile öldüremedi. Bakalım bu arkadaş ne yapabilecek? Evet, birazdan yine leşini sereceklerine bahse girebilirim. Kendi adamlarına ateş etmekte birebir. Evet, sonunda bir adam aldı. Evet. Ve Bünyamin'in yine leşini serdiler. Oo, işte bunu hak etmişti. Evet. Evet, bunu hak etmişti. Evet. Yine ölüme yürüyor. Evet, şu an ne yaptığını kendi de bilmiyor. Şuna sık. Evet, duvarları falan tarıyor ve yine geberiyor. Bu kadar eziklik yeter.